Merhaba yeniden güzel bir sabaha sizlere merhaba. Her ne kadar bu video yayınlarını açtığımdan bu yana Enuma Eliş ve Theogonia merkezli, onun da başlangıç bölümleri üzerine açıklamalarda bulunuyorsam da konumuzun kendisi Mezopotamya dinleri, onun tarihsel, sosyal gelişim sürecidir. Gelişmeleri ruşeym halinden ele alıp günümüze taşımak, günümüzdeki mevcut Mezopotamik kaynaklı dinlerin çeşitli argümanlarını, tezlerini, anlayışını bugünden alıp 12.000 yıl öncesi Göbekli Tepe kültürel dönemine kadar taşımak, yapmaya çalıştığım fikri yolculuğun güzergahını ifade eder. Din en eski tarihlerden bu yana insan toplum birimlerinin iç ve karşılıklı ilişki yasalarının dilidir. Din, eski toplumun cinsellik ve yiyecek ve çocuk paylaşım yasalarının, kurallarının anlatımıdır. Din asla hayali temellere sahip bir anlatım değildir. Temelleri bu değildir. Toplumu, toplum yasalarını, toplumun geleceğini, yönelimlerini, geçmişteki olası hallerini anlamanın en önemli yollarından birisi En kanıtlı, en bilinebilir olan Mezopotamik dinleri kaynaklarıyla birlikte birinci elden ve sanki o dönemlerde yaşıyormuş gibi ele alıp değerlendirmekle mümkündür. Bu çaba çok önemlidir. İnanınız ki eğer bu çabanın ve sonuçlarının bu kadar önemli olduğunu saptamamış olsaydım, hiçbir şekilde bir kitap yazımına, bir fikri çalışmaya, bir YouTube kanalı açmaya yönelmezdim. Çünkü yeterince bu alanda yazılmış kitap, yazı, çalışma zaten var. Başlangıçtaki yani 30 yıl ve fazlasına dayanan çalışma dönemimin başında o çalışmaların beni benden önceki bütün bir dönemin sonuçlarının bu kadar vahim hatalar içerdiğini tahmin de etmiyordum ve henüz bilgilerim de o aşamada değildi. Ne zaman ki çalışmalarım ilerledikçe bu alanda yapılan hataları tespit etmeye başladım, o zaman fark ettim ki evet, bu çalışma yöntemimle ilerlediğim sürece varacağım ve vardığım sonuçlar düşünce dünyası için çok önemli bir özellik taşımaktadır ve bunların duyurulması, tanıtılması, anlatılması gerçekten değerli bir çalışmadır. Onun için karşınızdayım. Onun için bu konuları anlatıyorum. Onun için Theogonia ve Enuma Eliş'in her bir kavramını tek tek en kapsamlı bir biçimde sizlere tanıtmaya, sizlerle birlikte kendi fikri gelişimimi de derinleştirmeye çalışıyorum.
70 yaşındayım. Bunun dışında herhangi bir beklentim, hedefim de yok. Genç akademisyenlere, araştırıcılara, ilgi duyan herkese bu çabaları derinleştirmeleri, dikkatle incelemeleri çağrısında bulunmaktan başka şu anda elimden fazla da bir şey gelmiyor. Hepinize teşekkür ederim. Bu çalışmaların yönelimini açıklamayı özellikle önemli gördüm. Sizlerin bilgisine sunmak istedim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.